Lezzetli Yemek Tarifleri kanalımdan herkese merhabalar. Bugün sizlere yapımı oldukça pratik kek tarifim var. Canınız kek çektiğinde kolay bir şekilde hazırlayabileceğiniz bir kek tarifi. Sizleri bekletmeden kekimin hemen yapımına geçmek istiyorum. Öncelikle karıştırma kabımın içerisine üç adet yumurtamı alıyorum. Oda ısısında bekletirseniz daha iyi olur arkadaşlar. Daha güzel köpürür. Evinizde bulunan klasik su bardaklarıyla bir su bardağı şeker ekliyorum. bir su bardağı şeker yüz altmış gram yapıyor arkadaşlar. Yumurtamı ve şekerimi köpürene kadar iyice çırpıyorum. Yumurta ve şekeri iyice çırpmamız gerekiyor. İçerisindeki şekerlerin tamamen erimesi gerekiyor. Güzel kek yapmanın püf noktalarından bir tanesi de budur arkadaşlar. İçerisindeki şekerlerin tamamen eridiğinden emin olalım. Zaten kremamsı bir kıvama geliyor eridiğinde. İçerisine bir su bardağı süt, yarım su bardağı sıvı yağ ekliyorum. Bir miktar daha çırpıyorum. Bir paket kabartma tozu, bir paket şekerli vanilya ve iki buçuk su bardağı unumu içerisine ekliyorum. Un kalitesine göre un miktarı değişiklik gösterebilir arkadaşlar. Bunun için ununuzu yavaş yavaş ekleyerek çırparsanız kıvamını bu şekilde ayarlamış olursunuz. Güzel kabaran bir kek yapmanın ikinci püf noktası da yumurtanın havasını kaçırmadan güzel bir şekilde çırpmaktır arkadaşlar. Bunun için ben çırpıcımın en kısık ayarını kullanıyorum. Bu şekilde yumurtanın havasını kaçırmamış oluyorum. Sizler de eğer çırpıcınızda en kısık ayar yoksa el çırpıcısı ile güzel bir şekilde çırpabilirsiniz. Şimdi sizlere kek hamurumun kıvamını da göstermek istiyorum. Kıvam bu şekilde. Çok koyu da değil, çok cıvık da değil arkadaşlar. Un miktarı yeterli geliyor ve güzel bir şekilde kabarıyor. Tereyağımı aldım. Bu şekilde rüzgar gülü kek kalıbı kullandım. Kalıbımın her yerini tereyağı ile güzelce yağlıyorum. Daha sonra kek hamurumu içerisine döküyorum. Bu şekilde gezdirerek döktüm ben.
Farklı kek kalıpları da kullanabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Üzerine de bir miktar damla çikolata serpiyorum. Sade şekliyle de hazırlayabilirsiniz. Kullanmayabilirsiniz çikolata. Önceden ısıtılmış yüz altmış derecelik fırınımda yaklaşık elli altmış dakika kadar pişirdim. Çok güzel bir şekilde pişti. İçerisine kürdan batırarak pişip pişmediğini anlayabilirsiniz. Kürdanınız temiz çıkıyorsa pişmiş demektir. Kekim soğuduktan sonra servis tabağıma ters çeviriyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok kolay bir şekilde kek kalıbımdan çıktı. Üzeri için de benmari usulü eritmiş olduğum çikolatamı bu şekilde gezdiriyorum. Çikolata kullanmayabilirsiniz ya da üzerini farklı şekillerde süsleyebilirsiniz. Tamamen size kalmış. Ama çikolata gerçekten kekimize lezzet kattı. Denemenizi tavsiye ediyorum. Eğer tarifimi bu kısmına kadar izleyip beğenirseniz beğen butonuna basmayı ve yorum yapmayı kesinlikle unutmayın. Beğenileriniz ve yorumlarınız bizim için oldukça önemli arkadaşlar. Şimdi sizlere bir dilim alıp iç kısmını da göstermek istiyorum. Gerçekten yumuşacık bir kek oldu. Çok güzel bir şekilde kabardı. İç kısmı da bu şekilde. Ne kadar güzel kabardığını sizler de görüyorsunuz. Çikolatam hala akışkan olduğu için biraz elime yapıştı. İç kısmı da bu şekilde. Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun. Yeni videolarımdan ve yeni tariflerimden ilk siz haberdar olmak istiyorsanız YouTube kanalıma abone olup zil sesini açmayı unutmayın arkadaşlar. Yeni videolarda ve yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.